Gökyüzü o gece her zamankinden daha parlaktı. Yıldızlar sanki birbirleriyle sessizce konuşuyormuş gibi titreşiyor, göğün koyu lacivert perdesine küçük ışık delikleri açıyordu. İşte o yıldızlardan biri diğerlerinden biraz farklıydı. Luma. Luma diğer yıldızlardan daha küçüktü ama ışığı daha sıcak, daha yumuşaktı. Diğer yıldızlar, "Sen henüz çok gençsin" derlerdi ona. "Bu kadar parlama, yorulursun." Luma ise içten içe, "Işık olmak için doğduysan neden kısık yanarsın" diye düşünürdü. Her gece dünyaya bakar, dağların, denizlerin, şehirlerin üzerinden süzülen o solgun ışığı hissederdi. Bir şey dikkatini çekiyordu. Yeryüzünde bazen gecenin bir yarısında uyanık duran küçük gözler. Çocukların gözleri. Onlar gökyüzüne bakıp dilek tutarken Luma sanki kalbinde hafif bir çekilme hissediyor. Kendi varlığının bir yerlerdeki küçücük bir kalbe dokunduğunu sezdiğinde tarifsiz bir sevinç yaşıyordu. Yıldız olmanın anlamı belki de buydu. Uzakta durup hiç tanımadığın birine yoldaşlık etmek. Fakat bir gece gökyüzünde garip bir titreşim oldu. Sanki görünmez bir el yıldızların arasına dokunup dengeyi bozmuş gibiydi. Luma, o an dünyanın üzerinde gezinen çok ağır bir dilek hissetti. Yalnız üzgün bir kalbin içten içe fısıldadığı bir ses. Keşke kendimi kaybolmuş hissetmesem. Keşke yeniden yolumu bulabilsem. Bu dilek o kadar derinden geldi ki Luma'nın ışığı bir anlığın kararsızlıkla titredi. Ben sadece bir yıldızım diye düşündü. Aşağıya inemem, sadece buradan bakabilirim. Ama aynı anda kendi içinden bir itiraz yükseldi. Sadece bakmak yetmiyorsa, sadece yukarıda durmak artık içime sığmıyorsa. Luma, o anda bir seçimle karşı karşıya kaldığını hissetti. Gökyüzünde güvenle, uzak ve dokunulmaz bir şekilde kalmaya devam edebilirdi. Ya da bilinmeyene doğru düşmeyi göze alarak o ağır dileğin yanına inmeye çalışabilirdi. Ve tam bu düşünce içinden geçerken sanki evren kendi kararını ondan önce vermiş gibi oldu. Luma'nın ışığı bir anda büyüdü, ardından hızla aşağı çekildi. Gök kubbe yarıldı. Luma ateşten bir iz bırakarak dünyaya doğru düşmeye başladı. Düşüş, Luma için hem ürkütücü hem büyüleyiciydi. Yüzyıllardır sadece yukarıdan izlediği dünyaya doğru hızla yaklaşırken havanın dokusunu hissetti. Rüzgar etrafında şarkı söyler gibiydi, bazen sert, bazen yumuşak. Demek bu yıldız kayması diye düşündü Luma. Yukarıdan bakarken sadece bir ışık çizgisi sanıyordum. Meğer içeriden korku ve heyecan karışımı bir uçuşmuş. Aşağıya indikçe dağların sert çizgileri, denizlerin koyu mavisi, şehirlerin soluk ışıkları belirginleşti. Luma bir an için paniğe kapıldı. Ya yere çarparsam, ya tamamen sönersem, ya bir daha gökyüzüne dönemem. Sonra hatırladı. O ağır dileği. Kaybolmuş, yönünü şaşırmış bir yüreği. Belki de yolumu kaybetmem, bir başkasının yolunu bulmasına yardım eder diye düşündü.
Tam bu sırada bir dağın yamacındaki küçük ormanın içine doğru yöneldi. Ağaçların arasından geçerken ışığı zayıfladı, hızı yavaşladı ve nihayet yosunlarla kaplı yumuşak bir toprağa hafif bir çatırtıyla düştü. Parlak, sıcak bir taş görünümüne büründü. Artık gökyüzünde parlayan bir yıldız değil, ormanın kalbinde parlayan küçük bir lumaydı. Luma kendini ilk defa bu kadar ağır hissediyordu. Gökyüzünde hafifti, neredeyse yok gibiydi. Sadece ışık, sadece titreşimdi. Şimdi ise toprağın nemini, havanın soğukluğunu ve yakınındaki ağacın köklerinden yükselen ince yaşam titreşimlerini hissedebiliyordu. Bu zor diye geçirdi içinden. Ama aynı zamanda gerçek. Gökyüzü hala yukarıda, uzak bir kubbe gibi görünüyordu. Eski arkadaşları olan yıldızlar ona göz kırpar gibiydi ama artık aralarındaki mesafe çok büyüktü. Luma hafifçe iç çekti. Ben ne yaptım? Yerimden oldum. Gökyüzünü bıraktım. Tam bu sırada gecenin sessizliğini hafif ayak sesleri böldü. Çalıların arasından bir silüet belirdi. Geceleri yürümeye alışkın küçük bir çocuktu bu. Saçları dağınık, pijamalarıyla dışarıya fırlamış, ayakları çıplaktı. Gözleri kızarmıştı, belli ki biraz önce ağlamıştı. Luma'nın parlak taş formunu görünce olduğu yerde durdu. Gözlerinde hem korku hem büyülenmiş bir merak vardı. Yavaşça yaklaştı. "Sen bir yıldız mısın?" diye fısıldadı çocuk. Luma ilk kez biri tarafından böyle direkt sorulmuş bir soru duyuyordu. Bir an durdu, sonra içinden gelen dürüst cevabı düşündü. Eskiden evet ama galiba şimdi burada kaybolmuş bir şeyim. Çocuk sanki bu cevabı duymuş gibi başını salladı. Benim gibi dedi. Ben de kendimi kaybolmuş hissediyorum. Ve işte tam o anda Luma anladı. Gökyüzünden düşmesi bir hata değil, bir çağrıya cevap vermekti. Gökyüzüne dönüş yolculuğu, belki de önce dünyadaki bu küçük kalple başlıyordu. Çocuk usulca Luma'nın yanına oturdu. Düşmüş yıldızın yaydığı sıcaklığı hissedince gözlerindeki korku çözüldü. Küçücük avuçlarını Luma'ya doğru uzattı ama dokunmaya cesaret edemedi. "Benim adım Arin," dedi yavaşça. "Bazen geceleri uyanıyorum, kimseye söyleyemediğim bir şey varmış gibi." Luma'nın içi tuhaf bir şekilde titreşti. Bu dünyaya inmesine neden olan o derin dileğin sahibinin bu çocuk olduğunu anlamıştı. "Peki neden kaybolmuş hissediyorsun Arin?" diye sordu Luma. Sesi artık sadece ışık olarak değil, hafif bir melodi gibi çocuğun kalbine dokunarak. Arin kucağındaki pijamasını sıktı. Büyüdükçe herkes benden bir şey bekliyor. Cesur olmamı, güçlü olmamı. Ama bazen ben sadece kendi bile anlamıyorum. İçimde karanlık bir yer var gibi. Luma titredi. Çünkü gökyüzünde bile hiçbir yıldız karanlığı tamamen yok etmezdi. Yalnızca onunla birlikte parlarlardı. Karanlık kötü değildir Arin dedi. Karanlık ışığını nereye taşıyacağını hatırlatır. Belki de sen kaybolmadın, sadece hangi yöne parlayacağını arıyorsun.
Arin bu sözleri duyunca biraz rahatladı ama yine de derin bir nefes aldı ve yüzünü gökyüzüne çevirdi. Parlayan yıldızlara baktı. "Sen geri dönmek istiyor musun?" diye sordu. Luma göğün yükseklerinde parlayan dostlarına baktı. Orası evi, nefesi özüydü. Ama bu dünyada hissettiği şey farklıydı. Ağırlık ama aynı zamanda anlam. "Evet," dedi Luma, "gökyüzü benim yerim. Ama bir yıldız eve dönmeden önce bazen başka bir yol aydınlatmalı. Sanırım ben senin yolunu görmene yardım etmek için düştüm." Arin'in gözleri doldu ama bu kez ağlamaktan değil, bir şeylerin yerli yerine oturduğunu hissetmekten. "Ben peki nasıl bulacağım yolumu?" Luma hafifçe parladı. "Beraber keşfederiz. Çünkü bir yıldız kaybolmuş birine yol göstermeden göğe dönemez." Ardından Luma'nın ışığı yavaşça Arin'in göğsüne doğru uzandı. Sanki çocuğun kalbinin etrafındaki düğümleri çözüyordu. Arin ilk kez içindeki o karanlık bölgenin aslında korku değil, yön arayışı olduğunu anladı. Sabah yaklaşırken ormanın içi hafifçe mavi bir ışıltıya büründü. Luma, gökyüzüne bakarak, "Vaktim doluyor gibi, geri dönmem gerek," dedi. Arin hemen paniğe kapıldı. "Hayır, daha konuşacaktık, daha öğrenecek çok şeyim var." Luma yumuşak bir sıcaklıkla parladı. "Sen zaten öğrendin Arin. Kendini karanlıktan değil, karanlığı anlamamaktan korkuyordun. Artık biliyorsun, karanlık bir düşman değil, kendi yoluna ışık tutman için bir rehber." Arin yere çömeldi, Luma'nın ışığına yüzünü yaklaştırdı. "Peki seni nasıl geri göndereceğim?" Luma gökyüzüne bir kez daha baktı. "Benim ışığımı tamamlaman gerekiyor. Yıldızlar gökten düşerken bir parçasını kaybeder. O parçayı sen dolduracaksın." Arin şaşkınlıkla kendine baktı. "Ben nasıl yapacağım?" Luma gülümsedi. "Bana dileğini söyle. Gerçek dileğini. O içindeki en derin yeri uyandıran, seni korkutan ama aynı zamanda ileri iten dileği." Arin uzun süre sustu. Rüzgar yaprakları hafifçe sallıyor, sabah kuşları yeni uyanıyordu. Sonunda çocuk gözlerini kapadı ve kalbinden gelen o ağır cümleyi fısıldadı. "Kendimi kaybetmekten değil, kendim olamamaktan korkuyorum. Kendim olmak istiyorum." Arin bu sözleri söylediği anda Luma'nın ışığı birden yükseldi. Işık dalların arasından geçip gökyüzüne doğru uzandı. Yıldızlar birer birer yanıp sönerek Luma'ya cevap verir gibi titreşti. Luma hafifçe yerden yükseldi. "İşte bu," dedi. "Gerçek bir dilek. Işığını tamamlayan şey cesaret değil, kendini kabul etmendir." Arin gözyaşları içinde gülümsedi. "Peki seni yine görecek miyim?" Luma yükselirken etrafında altın tozları bıraktı. Gökyüzüne baktığında, içindeki karanlıkla barıştığında her zaman beni göreceksin.
Luma bir anda parlak bir çizgiye dönüştü ve gökyüzüne geri yükseldi. Yıldızların arasındaki yerine ulaştığında diğer yıldızlardan daha parlak bir şekilde yanmaya başladı. Çünkü o artık sadece bir yıldız değildi, bir dileğin hikayesini taşıyan bir yol göstericiydi. Arin, ormanın içinden gökyüzüne bakarak fısıldadı. Ben artık kayıp değilim. Teşekkür ederim Luma. Ve o günden sonra Arin, geceleri karanlıktan hiç korkmadı. Çünkü karanlık artık onun için bir tehdit değil, kendi ışığını bulduğu yerdi. Gökyüzünde parlayan bir yıldız da ona her zaman en sessiz anlarda bile yolunu hatırlatıyordu.